Hepinize merhaba Toy Stüdyolarından. Aa, dur bir dakika.
Oynama o kadar.
<laughs> Nasıl sıçradım evet. Ben Zeynep. Beni artık tanıyorsunuz. Yani 7 bölüm oldu artık beni tanımıyorsanız.
Yuh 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 yuh.
Kendinizden utanın dermişim. <laughs> Yok artık. Evet. Bugün bu videoda çok farklı bir temayla karşınızdayım. Hemen temayı kısa bir şekilde anlatıyorum. Temamız şu şekilde. Geçen ay ne okuduysam bu videoda size bunu anlatacağım. Yani bu videonun ismi Mart ayında okuduklarım videosu olacak. Bugün böyle keyfim çok yerinde. O yüzden farklı bir temayla gelmek istedim. Bunu da neden yapıyorum? Çünkü Mart ayında okuduklarım videosunu bir anda çok yapmak istedim. Bu yüzden yani başka bir nedeni yok. Evet, artık videomuza geçelim. Ay, gözü... Evet. Bu kitabı size ben videoda tanıttım. Yani daha önceki bir videodan hatırlıyorsunuz. Ben Mart ayının başlarında Karantina'nın 5. kitabını yani son kitabını alarak seriyi bitirmiş oldum. Gerçekten çok bekliyordum bu kitabı ve Karantina'nın son kitabını da alarak Mart'ın başlarında falan okudum. İkinci kitabımıza gelelim ama onu söylemeden önce sizinle küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Buradan liselilere bir seslenmek istiyorum. Mart ayınız nasıl <laughs> geçti? Çünkü benim çok geçemedi. Biliyorsunuz liseliler, yani benim de içinde olduğum orta öğretim yılında liseliler sınav oldu Mart ayında. Bu yüzden benim çok fazla o ayda kitap okuduğum söylenemez. Yani toplamda 3 tane kitap okudum. <clears throat> Keseriz burayı. Tamam. Öncelikle nasılsınız? Buradan alıyorum.
Abartma. Bir de bayıl.
<laughs> Bir de bayıl Feriha. Liselilerin sınav haftası gerçekleşti Mart ayında. Benim de sınavlarım oldu, bitti yani çok şükür kurtuldum. Sizin sınavlarınız nasıl geçti? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Umarım iyi geçmiştir. Yorumlara da yazarsınız. Beraber sınav notlarımızı tartışırız artık. Bu yüzden ben Mart ayında çok çok fazla böyle bir kitap okuyamadım. Topu topu 3 tane okudum yani az önce söylediğim gibi. Ama olsun, geç olsun güç olmasın diye. Öyleydi. Geç olsun güç olmasın. Ben şimdi ikinci kitabıma geçiyorum. Daha önceki videolarda gösterdiğim gibi Dilara Keskin'in yeni çıkarmış olduğu bir kitabı okudum. İsmi Benim Küçük Sırrım. Bunu bana bir arkadaşım önerdi. Ben Dilara Keskin'in zaten önceki videolardan da biliyorsunuz Ölüler Konuşamaz adlı kitabını okuyup çok beğenmiştim. Bu kitaba da bir şans vermek istedim açıkçası. Çünkü yazarın artık yazım dilini bildiğimden dolayı yazım dilini de beğendim açıkçası. Hemen aldım yani arkadaşımın tavsiyesine güvenerek aldım bu kitabı. Gayet güzeldi, akıcıydı. Ben şimdi size kısa bir şekilde anlatayım. Her zamanki gibi yine Eposus, yani şaşırdınız mı? Hayır. Eposus yayınlarından çıkan bir kitap. Konusu şu şekilde. Çok aslında basit bir konuya sahip. Ello adında bir kız karakterimiz var. Kız karakterimiz böyle hayata aşırı sırlarla dolu bir karakter. Hiçbir arkadaşı onun gerçek hayatını bilmiyor ve o kadar fazla yalan söylüyor ki artık hangisinin gerçek olduğunu biz bile anlayamıyoruz. Eylül'ün geçmişinde bir şeyler oluyor. Eylül'ün geçmişinde çok kötü şeyler var ve biz bunu en sonda falan öğreniyoruz böyle artık. Ben böyle Eylül'ün geçmişini öğrendiğimde falan böyle şey olmuştum hani falan olmuştum. O yüzden hani böyle benim küçük sırrım, hani anlarsınız ya, böyle sır çözme kitabı gibi bir şey yani. Ben beğendim. Size de tavsiye ederim. Evet. Son, yani Mart ayının sonlarına doğru okuduğum kitap ise Asel. Bu kitabı bayağı beğendim. Bu kitap kapağı falan efsane yani. Bu kitabın çıkmasını aşırı bekliyordum. Çünkü Wattpad denilen bir uygulama var. Bilmiyorsanız kısa bir şekilde açıklayayım. Daha böyle genç yazarların falan böyle yazdığı bir platform. Artık kötü yerlere gitmeye başladı da neyse. Wattpad'den çıkan bir hikaye ama Sena Nur Işık'ın yazmış olduğu bu Asel aşırı güzel bir kitap. Çünkü Sena Nur Işık biliyorsunuz ki başka bir kanalda, yani kendine ait bir kanalı var ve Booktuber, yani açıkçası bayağı da bir takipçisi var. Güzel de anlatıyor yani, izleyebilirsiniz videolarını. Buradan da söylemek isterim. Sena Nur Işık'ın yazmış olduğu Indigo yayınlarından, yayın evinden çıkan bir kitabımız var elimde. Tek kitap. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şu an anlatamadım ama çok güzel yani. Şöyle ismi Asel olan bir kız karakterimiz var. Ben ilk defa bu isme rastlıyorum. Böyle yabancı bir ismi anımsatıyor gibi ama bu genç kızımızın da yine geçmişinde bir takım şeyler olmuş ve bu bir takım şeyleri biz böyle yavaş yavaş kitapta okuyoruz. Ama böyle o kadar yavaş ve sakin geçiyor ki kitap, yani bir arada mesela kitabın her sayfasında bir bağırışma şey var. Mesela ben kitabı açıyorum, tamam mı arkadaşlar? <laughs> Gerçekten şöyle. Böyle bir kitaba baktığımda böyle oluyorum. Ünlemler, ondan sonracığıma çok fazla bağırışma şeylerini anlayabiliyorum direkt yani. Çok fazla bağırışma var kitapta. Ama aşırı güzel bir kitap. Dediğim gibi Asel adında bir kız karakterimiz var. Bu kızın biz böyle biraz daha geçmişinde yaşananları falan okuyoruz. Böyle bayağı trajik, üzücü bir hikayesi var. Size de öneririm. Sena Nur Işık'ın yazmış olduğu ilk kitap. Bunda da zaten reklamlarda falan çok görmüşsünüzdür. Bayağı konuşulduğu bir kitap. Öneririm. Bu arada şu kitabı ben size tanıtmayı unuttum. Çünkü zaten siz bunu benim daha önceki videolarımdan biliyorsunuz. Karantina 5. kitabını. Bildiğiniz için çok fazla bahsetmek istemiyorum. Zaten 5. kitabın neyisini tanıtacağım ki yani spoiler yemiş olursunuz. Bu yüzden bunu da önererek artık videoyu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce kaldığın sayfayı unutma.